Gülleci bulamacı hazırlayacağız. Yani kireç ve kükürt solüsyonu. Kirecimiz sönmemiş kireç, taş halinde ve kükürtümüz doğal toz kükürt. Bulması biraz zor. Tarım ilacı satılan yerlerde genelde e, bunun suyla karıştırılabilen hali satılıyor. O da beyaz kükürt. Yani işlemden geçmiş bir kükürt. Ben onu kullanmak istemedim. Gülleci bulamacını beş litrelik için hazırlayacağım. beş litrelik için yedi yüz elli gram kadar sönmemiş kireç taşı ve bir buçuk kilogram kadar da kükürt kullanacağız. Kükürtü de üzerine tarttık. Bulamacını kaynatmamız gerekecek. O yüzden böyle bir tenekenin içerisine kükürt ve kireç taşını koyuyoruz. İçerisine beş litre suyu dökeceğiz. Ve kireç yanmaya başlarken ee, biraz ısı açığa çıkacak. Sonra ateşin üzerine koyup kaynatmaya başlayacağız. Bu işlemlerin hepsini yaparken bir maske takalım ve gözlerimizi koruyalım. Isı açığa çıkmaya başladı. Gülleci bulamacını kaynatmamız gerekiyordu. O yüzden taşlık alanı böyle ocak gibi bir çukur kazıp ateş yaktık ve üzerine tenekeyi koyup kaynatmaya başladık. Karıştırıyoruz. Bunu bir süre kaynatmaya devam edeceğiz. İşlemi bittikten sonra soğumaya bırakacağız. Kireç taşı ve kükürt karışımından kalsiyum polisülfit bileşiği elde edeceğiz. Rengi biraz değişecek. Kırmızımsı, bordomsu bir renk hali alacak. Şu an sarıdan dönmeye başladı yavaş yavaş. Renginin değiştiğini artık iyice gözlemleyebiliyoruz. Hazırlarken gözümüzü ve ağzımızı koruyalım demiştim. Ben şöyle bir maske takıyorum. Tabii açık havada olduğumuz için de çok etkilenmedik açıkçası. Kaynamaya devam ediyor. Gerçekten kokusu da çok ağırlaştı. Rengi de bayağı koyulaştı. Yaklaşık bir buçuk saat kadar kaynatıp sonra ateşten çekip soğumaya bırakacağım.
Ateşten çekerek soğumaya aldık. Soğuduktan sonra süzerek suyla karıştırıp belli bir oranda kullanacağız. Gülleci bulamacını süzdük. Şimdi bunu ilaçlamak için yüzde iki buçuk oranında suyla karıştırıp ilaçlamaya başlayacağız. Kaynattığımız tenekenin dibinde kalan tortu. E, bu tortuyu tenekede bırakmadık çünkü tenekeyi delme ihtimali var. O yüzden bir tencereye aldık. E, bunu suyla karıştırıp ağaç gövdelerine süreceğiz. Hazırladığımız kireç taşı kükürt solüsyonunu yüzde iki buçukluk suyla karıştırıp kullanacağımızı söylemiştik. E, bu ilaç tankımız on altı litrelik. Yani yüzde iki buçuksa on altı litrede dört yüz küsür gram kadar yapıyor. Biz yarım kilo ayarladık. İçerisine katıp üzerine su ile ilave edeceğiz. Yarım litre ilacı döküyorum. Üzerini su ile tamamlıyorum. Asmalarla ilaç tutuyorum. Bu işlem asmada külleme olarak geçiyor. Aslında bitkiye su yürüdükten sonra, e, tomurcuk da açtıktan belli bir süre, süre sonra bitkide bulunabilen bir mantar türü aktivite kazanıyor ve bitkide hastalık meydana geliyor. Yapraklarda lekeler oluşturmaya başlıyor. Ondan sonra o meyvelere sızıyor, beyaz bir leke. Ondan sonra bütün bitkide, asmada gözüken yeşil kısımlarda bu hastalık yayılıyor. Bu hastalığa engel olmak için de baharın ilk zamanlarında kükürtleme işlemi yapılıyor. Biz de şu an o işlemi yapıyoruz. Bu elma ağacı, elma, armut gibi ağaçlarda kara leke denilen bir hastalık oluyor. Bu hastalık yine bir mantar türünün sebep olduğu bir hastalık. İlk başta yapraklarda küçük küçük lekeler meydana geliyor. Ondan sonra bu lekeler birleşerek yaprakların tamamını kaplamaya başlıyor. Yani büyüyor. Ondan sonra meyve oluşumunda ise meyvelere sıçrıyor ve meyvelerin üzerinde kara bir leke gibi çukur oluşturmaya başlıyor. Bu çukurla birlikte meyveler çürümeye başlıyor. O yüzden bu işlemi, bu hastalığı engellemek için de yine kükürtleme işlemi yapabiliriz. Bunun için de kullanıyoruz. Bu da armut ağacımız. Buna da aynı işlemi uyguluyorum. Kara leke hastalığı oluşmaması için.
Bu da ayva ağacımız. Ee, ayva ağacında bakteriyel yanıklık denilen bir hastalık var. Bu hastalık bir bakteri türünün sebep olduğu, önce yapraklarda başlayan, ondan sonra dallara, dallardan ana gövdeye kadar ulaşan bir bakteri bulaşımı. Ee, nasıl oluyor? Siyahımsı bir leke biçiminde yanık gibi görünmeye başlıyor ve bütün ağacın tamamını kaplamaya başlıyor. Bunu engellemek için de yine kükürtleme işlemi yapıyoruz. Bu da domates. E, domatesde de asmada bulunan aynı mantar türünün sebep olduğu bir hastalık meydana geliyor. O yüzden domatesde külleme diye bir tabir var. Ona da bu solüsyonu sıkıyoruz.